Merhaba arkadaşlar, Dark Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuz, birinci videoyu çektiğim arkadaş yanımda. İsterseniz ona vereyim. Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir <laughs> rehber videosu çekeceğim. Çekecek, çekecek arkadaşımız yani.
Bunu ben çekeceğim duyduğunuz gibi. Şu anda arkadaş tıkınmakla meşgul. <laughs> Neyse, yeni dünya yarat seçeneğine geliyoruz ve buradan Survivor. Bir survival mod yapacağız. Ondan sonra tanıtmaya gerek yok yani, biz yapacağız ya.
Diğerlerini yapalım. Değil de.
Ondan sonra e, burada yapıları inşa et açık, mesela köy, zindan gibi.
Önceden rehber üç kere üç kere çektik videoyu ama hiç adam gibi olmadığı için bu dördüncü çekişimiz inşallah bu sefer düzgün olacak.
Evet, inşallah yani. Evet, şimdi bu normal dünya. Bu yani dümdüz, her yer düz.
Dümdüz.
Burada büyük büyük biyomlar var. Yani her yer, her, her yer daha büyük oluyor. Burada da şey, hilelere izin var. Açık yapalım biz bunu. Lazım olur. Bonus sandığı olmasın. Çünkü eğlencesi çıkmıyor arkadaşlar. Burada sit denen bir şey var. Bu sitte nasıl yapılıyor? Mesela internetten bulabilirsiniz ya da bizimkini yazabilirsiniz. Kolay olsun diye biz bir, iki, üç yazacağız. Ondan sonra yeni dünya yarat seçeneğini tıklayalım. Evet. İnşallah hayırlı olur. Bir daha çekmeyiz. Çünkü çok sıkıldım. Neyse başlayalım. Bir dakika izin verirseniz bir su içeyim. Direktman yanımda koyun çıktı arkadaşlar. <laughs> Yanımda hemen koyun. Şansı görünmüyor musunuz? Evet, koyun yatak yapım, yapımında yardım ediyor. İlk gece yani canavarlar görmeyeceğiz. Canavarları ben hemen şurada kısa bir süre tanıtayım. Skeleton var. O uzaktan ok atıyor. Ama bazı modları indirirseniz o modlarda warrior'lusu var. Mesela üst, bunda da şey var. E, Diamond giyiyor. Diamond da elmas.
Evet. Ama mod değil yani, o <laughs> normalde de giyiyor onları.
Evet normalde ama modlarda warrior'u çıkıyor skeletonların. Neyse. Biz devam ettirelim. Spider'lar var. Onlar duvardan yürüyebiliyor. Duvardan yürüdükleri zaman bize üstümüze atlayıp zarar verebiliyor ama çok büyük ölçüde değil. Ee, şimdi Creeper var. Bu en kötüsü. Yanımıza gelip yanımıza gelip patlıyorlar.
Hayır, Enderman.
Yani Enderman kolay öldürülüyor.
Enderman mi kolay öldürüyor? En zor öldüren Enderman.
Yani teleportlanıyor ama o size çok fazla hasar veremiyor. Creeper gibi veremiyor.
Daha fazla öldürüyor.
Neyse, e,
Devam et.
başlayalım. Biz ağaç keseceğiz şimdi. Ağaç oyun en ilk gecemizdeki şey
Her şeyi buna kullanıyor.
Öz maddemiz bu. Sonradan bize şey cobblestone. Bunlar taştan oluyor, stone'dan. Cobblestone kırış, kırık taş demek. Yani Türkçesi kırık taş demek. Oyunda cobblestone bildiğimiz. Neyse biz ağaçları keselim. Bu kadar bize yeterli olacaktır. Hepsini çıkartalım. Böyle dört tane koyduğumuzda bize crafting table veriyor. İki tane üst üste koyduğumuzda bize stick veriyor. Ve bununla gerisinde bir şey yapmayalım. Neyse odun kömürü çıkarmak için buradan dört tane daha ağaç keselim. Evet. Yani sizi sıkmak istemiyorum.
Ben fazla konuşmayacağım bu arada da yani. Sesim çıkarsa.
Evet, bir dahaki bölümde o konuşacak. Neyse biz devam edelim. Siz onu almayın. Kale almayın. Bu da sonuncu, evet. Şimdi ev yapalım. Evi nereye yapsak? Hı, şurası iyi. Deniz kenarı. Hem de spawnlandığımız nokta. Şöyle. Yani bazıları daha da yapıyor. Mesela bununla cam da yapabiliriz ilk geceden. Neyse hadi başlayalım. Ee, heh. Boşu boşuna ağaç koyduk ama neyse. Neyse şuraya biz crafting table'ımızı koyalım. Alet yapımına başlayalım. Şöyle koyduğumuzda iki tane çubuk, bir tane de bundan koyduğumuzda bize bir tane kürek veriyor. Ve bunu bu şekilde koyduğumuzda ya da bu şekilde koyduğumuzda bize ağaç baltası veriyor. Ya üstte üç tane, yani siz de tahmin etmişsinizdir. Yani şöyle üç tane koyacağız. Ve altına iki tane çubuk koyduğumuzda bize kazma veriyor. Ve bir tane de kılıç yapalım. Kılıcımızı da alalım. Evet tamam. Şimdi evet yanlışlıkla videoyu durdurdum arkadaşlar. Özür dilerim. Neyse. Başlayalım. Yani çok özür dilerim. Yani yaptığımız için. Neyse bir şey olmaz. Benim hatama kaldı. Çok çok özür dilerim. Belki videonun büyük bir bölümü gitmiştir. Eğer sorarsanız şey, ben şuraya bir tane ev yaptım. Ama gitmemişti. Şimdi yeni oldu. Neyse. Başlayalım, ne olur ne olmaz. Şey, kürekle kumlar ya da gravel denen şeyler daha kolay kazılıyor.
Ve
Toprak bir de. Toprağın İngilizcesi dirt.
yani bildiğiniz Üçten sonra gelen dört işte.
Ondan sonra arkadaş bayat bayat esprilerini yapıyor. Siz duymamışsınızdır belki. Onun spastik sorunları. Özürlü biraz. Hayvan. Sus.
<laughs>
Yanım, yanımda şu anda gülüyor. Neyse. Ee, biz yine stick yapalım. Yine kürek yapacağız. Şimdi kürek yapalım. Şu anda karşımıza hiç cobblestone denen bir şey yok.
Cobblestone ya, stone değil. <laughs> Sonra kazınca cobblestone çıkıyor.
Arkadaşım susar mısın biraz? Yanımda konuşuyor. Yani bir sonraki kuracağım cümleyi bile karıştırıyorum. O derece yani. Ya sürekli konuşuyor diyor şunu tanıt şunu tanıt. Neyse biz devam edelim.
Aynen.
Yani sesim ince geliyorsa hastayım.
Ekran mı?
Yani bir şey olmaz. Neyse evet taş taş taş. Şurada taşlar başladı. Bize sekiz tane taş.
İlk defa ta taş görünce seviniyorum.
Tataş, evet arkadaş tataş görüyor. Şu an dedi ki ilk defa tataş gördüğümüz. <laughs> Neyse. Ee, yanımda sinirleniyor şu anda. Tataşlar da be, bayağı <laughs> Neyse. Biz tataşlarımızı alalım. Ee, ya mesela elimizdekilerden kurtulmak istiyorsanız, elinizdekilerden, özür dileyerekten düzelteyim. Lav çukuru yapıp içine atabilirsiniz. Neyse. Tataşlarımızı aldık. <laughs>
Mal alsana.
Evet, e, fırın yapalım. Ondan sonra gelelim şöyle kazma, yok kürek yapalım bir tane.
Kazanıyorum.
Yanımda sok sok espriler yapıyor yine. Diyor sen kime kazma diyorsun. Neyse video çekerken ağzımı bozmak istemiyorum. Yani sinir etti benim. Neyse fırınımızı alalım. Şurayı şöyle şuraya koyalım. Evet bu kadar yeter.
Böyle odun kömürü yapılıyor. Söyle.
Evet şimdi odun kesmemiz lazım.
Söylesene odun kömürü yapıldığını oğlum öyle.
Öyle koyduğumuzda gördüğünüz gibi odun kömürü yapılıyor. Neyse biz şu anda evimizi yaptık. Güzel oldu. Mesela şimdi cam da yapacağız yedi tane. Vay ne büyük başarı. <laughs> Neyse. Ne diyorsun? Anlamıyorum senin dediğin arkadaşım. Hmm. Neyse odun kömürünü versin bize. Şöyle. Neyse. <laughs> Arkadaş sapık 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 şeyler söylüyordu. Özür dilerim. Neyse. Stick yapalım yine. Ya bir susar mısın ya, vallahi sinirleniyorum, gideceğim şimdi kalkıp.
Baya baya tespihler yapıyor ya. Buraya ne olmuş ya? Şaşırdım. <laughs> Buraya da olmuş. Neyse biz şimdi bir tane kapı yapalım. Crafting table içeri alalım. Ya bir sonraki videoyu o çekecek. Ben de ona karışacağım. Kusura bakmayın yani gıcıklık olsun diye sırf. Gıcıklık olsun diye yapacağım.
Benim sesimi duyamıyorsunuz zaten şu an, o yüzden.
Evet.
Rahat.
Spastik. Mal. Neyse.
Sus, videodayız.
Neyse özür dilerim yani argo konuştuğum için. Ama bazı arkadaşlar var. Yani çok küfür ediyorlar.
Aynen.
<laughs> Şikayet ediyorum. Buradan inşallah onlara duyuru yapabiliriz. Lan, ailece izliyoruz biz. Küfür etmeyin. <laughs> Neyse. Şöyle kapatalım. Şurayı da yani bizi konu alabilirler. Ya da izlemezler, hiç farkımıza varmazlar.
Zaten varmazlar, yeni, yeni kurulan kanalımız.
Yani biz kimiz ki? Değil mi? Üst.
Kanalımız yeni kuruldu diye yani. Sonuçta her kanal ilk kurulduğunda böyleydi.
Kanal yeni kurulduğunun. Evet. Evet. Şimdi evimizi yaptık. Şuradan kömür. Ya arkadaş sap.
Adını söylüyorum gerizekalı.
Ya bu arada benim ismim Emirhan.
Benim ismim de Emrah yani. Kim bilmez.
Yani öbürünün ismi de Emirhan. Garip bir ilişki var. Yani biz sınıf arkadaşıyız. Yani demeyin nereden tanıyorsunuz. Biz sınıf arkadaşıyız. Ee, aslında bu C D ben görmüştüm ya. Evet görmüştüm ben bu C D. Neyse. Bir tane arkadaşla görmüştüm de. Neyse. Garip bir durum. Seedler aynı değil, nasıl oluyor? bir iki üç yazdım. Bu seed geldi. <laughs> Evet biz şimdi yerimizin belli olması için mesela yerimiz nerede?
Evimiz kaybolmasın.
Ee, evimiz kaybolmasın diye ya, şurada. Evimiz kaybolmasın diye biz buraya işaret yapıyoruz. Yani bol bol yapacağım. Çok, bulutlara kadar çıkacağız. Akşamda oluyor yani. Ya da ev yapamazsanız canavarlardan kaçmak için ya yeri kazıp üstünüzü kapatacaksınız ya da böyle yapıp yukarı kaçacaksınız. İki tane çözüm var. Neyse bak ben düş-, düşünebilirsiniz bu kadar yukarı kazıyor ölmeyecek mi diye. Suya atladığınızda ölüyoruz.
Ölmüyoruz.
Öl-, ölmüyoruz pardon, ölüyoruz. Yani neyse. Şu anda ne kadar yükseğe çıktığımı biliyorsunuz.
F üçe bas.
F üçe basan yüz kırk üçüncü kattayız.
yüz kırk üçüncü
Yani geçmişiz bulutların katını. Evet, atlasak şimdi. Hadi. Hadi Geronimo. <laughs> Oho, uçuyoruz. Hop.
Çok güzel.
Bak çok oldu böyle. Ya ucu görünmüyor.
Gördüğünüz gibi.
Çabuk akşam oluyor, evet.
Neyse akşam oluyor. Evimiz bu arada burada. E, videomuz on iki dakika oldu.
Birazdan bitiririz.
Yatak yapalım biz. Tam on beşinci dakikada bırakacağız. üç dakikamız kaldı. Sizinle ayrılacağız. Neyse.
Boş ver.
Tamam, torç, torç, torç. Torç, torç, torç. Bir dakika çeveceğim. Yani ikimizin ismi de Emirhan olduğu için ona Çebe diyoruz sınıfça. Öyle bir garip durum var.
Altın.
Bana da Altun diyorlar. İsmim Altun Kaynak. Soyadımla hitap etmiyorlar. Altun diyorlar. Neyse o konulara girmeyelim. Şey. Neyse biz şimdi yatak yapalım.
Creeper mı? Creeper mı?
Ha, hangisi? Ha, ha Creeper.
Yaşında kapat.
Creeper.
Aa, Creeper'ı göstermiş olduk size. Patlar.
Şu, bakın şu Creeper. Şu skeleton mi o?
Creeper, Creeper.
Yok, Creeper o. Gördüğünüz gibi onların rengi yeşil.
Tependen düşer tependen.
Tepemizden şimdi tövbe tövbe. Hadi şimdi yatak yapalım. Alta üç tane odun.
Ve büyük ana geliyoruz.
Ondan sonra üç tane de wool koyduğumuzda bize bir tane yatakçık veriyor.
Wool yani.
Şöyle koyuyoruz ve yakında canavar yoksa uyuyacağız. Evet.
Yazar.
Tamam. Uyurken de yani F beşe bastığınızda şöyle gözüküyor. Bu da bizim skinimiz mesela. Havalı değil mi? Şöyle. Evet tamam. İyi günler.
Hayır, Dark Gaming'de bir videodaydık.